Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün yine Manes sunucusunda bir upgrade videosu daha çekiyoruz. Yanımda yine Yunus var her zamanki gibi.
Merhaba.
Yunus, ne diyorsun? Bu sefer diğer video gibi içerimize girer mi yani? Zarar mı ederiz? Ne olur? İçimizde mi kırılır?
En az iki garanti.
<laughs> Yine Shard artı 6, Iron Bow artı 6, Raptor artı 6, 2 tane MD7, bir tane Chitin artı 7, Scorching Staff artı 6, bir de geçen videoda bastığımız tek geçen item Glave artı 8'e 9'a deneyeceğiz Yunus.
En az iki tane. O videoya da kartlardan ulaşabilirsiniz.
Aynen, onu da ekleyeceğiz. Bu bir önceki videoda yine denemiştik. Sadece Glave geçmişti. Diğer hepsi yanmıştı. Hazır mısın Yunus? Başlayalım mı?
Haydi bismillah. Bas bakalım.
Canım, bunu ortaya mı koyayım? Hadi bakalım.
Diğerini sağ üstte koy.
Şey mi? Iron Bow mu?
He.
Patladı Yunus. Sağ üste koyuyorum.
Şaşırdık mı? Hayır.
Yok. <laughs> Kötü başladık. 7 oldu. Bir şey fark ettin mi Yunus?
Ben demedim İB geçecek diye.
<laughs> Değil mi? Demiştim. Bir de bir şey fark ettim. Hep ikinci geçiyor, diğerleri yanıyordu. Bakın bu da öyle olacak mı? Bunu nereye koyayım?
Bu da sağ alt olsun.
Şu mu?
He.
Raptor artı 6'yı bastım. 7 oldu.
Vurdu, gol oldu.
Güzel. MD'yi nereye koyayım Yunus?
Sol alt. <laughs> Böyle böyle basacağız hepsine.
<laughs> Güzel gidiyoruz ha. MD patladı. Diğer MD'yi bu sefer tam zıttı şuraya mı koyayım çapraz?
Ya koy gitsin hepsine ya.
<laughs>
İki tane bastık geçti.
MD yandı. Şunu yine ortaya vuracağım. Biz Iron Bow'u hangisine koyup geçirmiştik?
Sağ üst.
Sağ üst müydü? Dur şimdi daha yeni oradaydık o zaman.
<laughs> Sol üste koymadın, orayı kaçırdın bak.
Çıtın. Olmadı. Scorching'i deneyeceğim. Bu sefer klasik. Allah'ım be. Geçti be.
Vurdu, gol oldu.
<laughs> Son olarak Glaive'i nereye vurayım Yunus?
Kardeş söylediğim tutuyor, iddia mı oynasak lan? He, bu üstten ikinci olsun.
Şu mu?
Aynen bas.
Basıyorum. Bu arada arkadaşlar ben bu aldığım eşyaları 420 M harcadım. Yandı. 9 zaten biraz zor olurdu. Scorching Staff 7 geçti. Bu güzel. Baksana Yunus.
3,5.
Fiyatlarına bakalım mı biz? Tabi oraya şey göstermedik de biz 420 M harcadık Yunus. Yani 100 TL'lik ben GB çekmiştim. Bir bakayım hemen. Alış şey kamp değişmem gerekiyordu değil mi aynı zamanda?
100 TL ne diyor?
Değişeyim.
Aynen bir de geç.
O zaman bunu bir daha bekleyelim. 7 Iron Bow, 7 Raptor, Scorching Staff da artı 7 oldu. Güzel. Artı 6'la aldıklarımız 7'ye geçti Yunus.
Kardeş ne dediysem tuttu ya.
He?
Ne dediysem tuttu. En az 2 dedim. İB geçecek dedim, geçti ya.
Bu güzel. Bunda kârdayız belli ki. Şimdi Iron Bow'la başlayalım Yunus.
Buradan buy diyorum. Buy ne kadar? Yok, yanlış mı oldu?
<laughs>
Ha, 100M. Direkt 100M varmış. Drink.
Ha, 1 GB cepte.
Sonra Raptor'a bakalım. Boyu 100 yok, o sel şeydi belli ki.
3 GB.
180M boyu. Bu da ne yaptı? 280 mi yaptı Yunus?
3 GB desen ona.
Sonra nasıl yazılıyordu bu? Scorching Staff sığmıyor.
3.5'da buydu.
Satış fiyatı mıydı Yunus'un?
He, satan 3.5'a vardı en düşük.
Artı 7 290M buyu var. Ne yapıyor Yunus? 290M.
Oh, 6 GB'ye yakın para etti.
Buna 180 demiştik. 280 300 desen 580 570M.
Yaklaşık 4. Ya 6 GB desen ona.
420M aldık. Aynen 150M kârdayız Yunus şu an. Ne diyorsun? Güzel miydi? 150M kârdayız.
Geçen seferkinden iyi.
<laughs> Denedik oldu. O Glaive'i atmaya da bilirdik aslında Yunus. Durmak istemedim ya.
O basmasaydın kaç ederdi? O iki.
Ya 150 falan da ne bileyim atasım geldi. Yine kârda, kârda olmasak onu da atardım gözüm kapalı da. Ona attım. Denedik oldu Yunus. Şunu da şöyle takayım. Güzel oldu ya. <laughs> Bu videoluk bu kadar olsun Yunus.
Olay şekil şukul olmuşuzdur ha.
Daha devamı gelecektir bunların. Manes sunucusunda bu sefer 7'leri alıp ileride 8 deneriz falan. Ya da böyle full karlı olmasını istiyorsak ufak ufak yaparız. Böyle büyütürüz Yunus. Daha mantıklı sanki şimdilik.
Böyle böyle iyidir.
Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.
Takipte kalın. Hoşça kalın.